Sevgili site sakinleri, bu akşam programıma başlamadan önce ne kadar güzeldir ki muhteşem bir gecede sizlerle birlikte olmaktan çok gurur duyuyorum. Evet, bu şarkı tüm sevenleri için geliyor. Duvardaki Resmin.
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin sözün. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda.
Lan yürü git, yürü git, her yerde karşıma çıkma. Her yerde karşımda, nereye açsam karşımda be. İnsanları biraz rahat bırak, müzik dinleyecekler şurada. Klasik müzik dinleyecek insanlar şurada biraz. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum tüm sevenleri için.
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin sözün. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum seni ben bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni ben bütün kuşlara. Belli
Ya aman yuh ama artık yani. Terlikle de şarkı isteği çalamıyorum ki ben ya. İnsanda birazcık ar namus olur ama yani. Benim de kendime göre bir repertuarım var ama. Soruyorum seni ben.
Ne yapıyorsun sen be adam?
Müzik yapıyorum, müzik, müzik.
Böyle müzik olur mu? Herkesi ayaklandırdın.
Ha, herkes ayaklandı mı? Ey tamam o zaman coşturalım biraz milleti. Hadi millet, miskete düşüyoruz. Güvercin uçuverdi.
Kes şu saçmalığı. Gazinoya çevirdin koca siteyi.
He.
Topla aletlerini çık.
Vallahi mı?
Delikanlı, bekle biraz. Bu akşam işiniz var mı?
Demin işim vardı ama şimdi hiç işim yok biliyor musun hacı?
Güzel. Benim tavernamda çalışmak ister misiniz?
E tabii yani eğer şartlarda anlaşırsak niye çalmayayım ki yani? Sonuçta ben her yerde müziğini icra edebilen bir müzisyen adayıyım.
Şartlar da ne demek oluyor ki? Oo, seni milyoner yapacağım, milyoner.
Vallahi mı? Sigortada yapacağım mı?
Ben milyonerden bahsediyorum, sen hala sigorta diyorsun be delikanlı.
Ee.
Yapacağım. Sen hiç merak etme.
E tamam o zaman yani eğer o zaman öyleyse çalışırım yani eğer sigortada anlaşıyorsak niye çalışmayayım yani? Gemi! Gemi!
Hop hop delikanlı nereye be? Hay Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Gemi! Ama gelmemişsin ki.